Her, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar en iyi on mobil oyun listesini göstereceğim arkadaşlar. Evet, hemen girelim Play Store'umuza arkadaşlar. Evet, ilk olarak arkadaşlar P E S arkadaşlar. P E S iki bin yirmi bir mi bu? Şimdi dur bir saniye bakalım. Evet, yirmi bir. Arkadaşlar e, önceden de oynuyordum. Yani önceden oynuyordum arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı güzel bir oyun arkadaşlar. Siz, size önereyim. Öneririm. Benim hesabımda arkadaşlar Ronaldo var. Messi var. Bir de Neymar var. Üstüne arkadaşlar yüz seviyede kaleci var. Mükemmel bir takım kurdum. Birinci oyunumuz buydu arkadaşlar. Videosunu da izleteyim. Hemen arkadaşlar. İzleteyim size videosunu. Evet, açılırsa. Evet, açıldı. Evet arkadaşlar, şimdi göreceğiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir oyunda bu da. Geri kalan videosunu siz izlersiniz. Şimdi ben izletmiyorum. Heyecana kaçmasın. Yani şimdi izletmek istiyorum da çok kasıyor internet. Birinci oyunumuz buydu arkadaşlar. İkinci bu arkadaşlar. Bu P U B G Mobile arkadaşlar. Bu da çok mükemmel bir oyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Herkes oynuyor arkadaşlar. Yine güncellemede bu şey gelmiş. Bu evi. Arkadaşlar. Bu da mükemmel bir oyun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuz ee, üçüncü oyunumuz arkadaşlar.
Abone olun buna, abone.
Evet arkadaşlar.
Basıldı.
Videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Among Us Brawl Stars var.
Evet arkadaş, evet arkadaşlar geri döndüm. İkinci oyun, ay üçüncü oyunumuz Among Us. Evet arkadaşlar, direkt çıktı. Şu an çok popüler olan Among Us arkadaşlar. Bir tane imposter var arkadaşlar. O imposter'ı herkes bulmaya çalışıyor. Imposter da e, normal insanları öldürmeye çalışıyor arkadaşlar. Bu da üçüncü oyunumuz. Dördüncü oyunumuz arkadaşlar.
As A, yanlış yazdım. Asphalt yok. Advalt yazmışım ya arkadaşlar. Asphalt dokuz değil de sekiz. Yok evet dokuz dokuz. Asphalt dokuz arkadaşlar büyük yani çok büyük gigabyte istiyor. Ama çok mükemmel oyun. Grafik iyi. Arkadaşlar grafiği ultra yapınca arkadaşlar mesela şuradaki şu turbo arkadaşlar gerçek hayattaki turbo gibi çıkıyor. Arkadaşlar bunu bilgisayardan oynuyorsanız R T X kartı takıyorsunuz, grafiği fullüyorsunuz arkadaşlar. Sanki gerçekte araba sürüyormuşsunuz gibi. Ve arkadaşlar şu, e, Asphalt dokuzu çok indirmiyorlar çünkü çok e, M B harcıyor. En çok Asphalt sekizi indiriyorlar. Asphalt sekiz de arkadaşlar. dört bu beşinci mi? O beşinci oyunumuz. Bu da mükemmel bir oyun arkadaşlar. Fotoğrafı mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi temalar çok güzel, balıkları görüyorsunuzdur. Bu ne? Mesela bu oradaki şurada bir köpek balığı var. doksan sekizin üstünde yüz doksan sekizin köpek balığı var arkadaşlar. Ve arkadaşlar altıncı oyunumuz da neydi? Bunu arkadaşlar hatırlamaya çalışıyorum. Heh. Bunu yine göstereyim arkadaşlar. Brawl Stars. Brawl Stars mükemmel yazdım. Evet arkadaşlar Brawl Stars bu da hala popüler olan bir oyun arkadaşlar. Resimlerden göstereyim yine önceki videodaki gibi. Evet arkadaşlar. Bu da e, ikili ve üçlü oynanan bir oyun arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, videoyu şimdi duraklatıp geliyorum hemen. Evet arkadaş, evet arkadaşlar geri döndüm. Şimdi arkadaşlar size e, başka bir oyun gösterecektim arkadaşlar. Semih geldi şimdi unuttum. Şimdi arkadaşlar e, ben yine videoyu duraklatıp geliyorum. Evet arkadaş, evet arkadaşlar geri döndüm. Hatırladım oyunun adını, Vegas Gangstar dört arkadaşlar. Evet bu arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar çok popüler. Gördüğünüz gibi bayağı. Evet arkadaşlar bir sürü görevi var. Gördüğünüz gibi elli milyon indirme, bir gigabayt ama mükemmel oyun arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yıldızları da görün. Kaç tane beş yıldız var arkadaşlar. Mükemmel bir oyun ve onun küçüğü arkadaşlar bu. Bu da onun gibi mük oyun arkadaşlar. Mükemmel iyi yine bu da. Telefonunda yer kaplayanlar için yine böyle bir şey. Bu da çok çok mükemmel arkadaşlar. Bu da şey ee, bu bir yedi sekiz. Evet arkadaşlar bu da dokuzuncu oyunumuz. Bunu size gösterecektim. Bu da çok mükemmel bir kovboy oyunu arkadaşlar.
Önceden indirdim, mükemmel bir oyun arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ederim. Bu da çok güzel bir oyun arkadaşlar. Benim çok sevdiğim bir oyun. İndirmenizi yine tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.